Hayır, o bana demişti ya. Biz yapamayız.
Şuna mı? Şey, şunları çıkarsana.
Sarıyı mı istediniz?
Yok, bir şey getirmiştik, bir dantel de. Başka bir şey seçeriz. İlla olması gerekmiyor. Bizim elimizde bu var diye bunu getirdik.
Yani oradakiler ayrı ayrı.
Bence burası bunun kirli de ondan. Bak şurası daha iyi. Burası kirlenmiş ondan. Bu modelde şunun aynısı yoksa da şu da olur.
Geldi geldi.
Bu da bir güzel. Üç, yani iki tane belki.
Evet.
Bir haftaya bir öne.
Var orada.
Ya ya yan yana üç tane girer.
Oradan bakacağız. O bir işte.
Aslında böyle bir eşarplardan da yapılabilir. Ha? Ya bedenden de şöyle biraz çalabilirsiniz. Bu bayağı geniş çünkü şöyle biraz şöyle bedenden biraz toplanır.
Yani o hediye çünkü.
O hediye koleksiyonun dışında, evet.
Yani böyle bir sonuçta bir, bir şey.
Evet. Daha bir model model
Tamam, biz temin edelim o zaman.
Şunu, hatta şurasında bir şeylik vardı, çocuklara indirim demiş. Panço gibi o bir şeyin içinden üstüne giyecek bunu. Dolayısıyla şey değil.
Siyahın üstünde ne yapacağımıza karar verelim.
Aynen. Şurayı biraz oymak lazım, görüyorsunuz zaten. Buraya çizeriz şimdi. Şöyle oyarız. Tamam.
Evet, siz de zaten onun dikimi.
Tamam.
Arka planda çözelim o zaman. Tamam mı?
İşlemeyi koyarız. Evet evet, kesin yaparız.
Hatta şöyle olabilir.
Ama bir tane
Yani bu, bu güzel bir şey çünkü bunu kullanabiliriz. Bunun üstüne şu yakayı o sizin
Şunlar bir desen, keçe için olan, yün nakışı için de bu desenler. Hani şu üç desen.
Emine Hanım'a şu halleri düşünmüş.
Ya burada hem karanfil var hem şey var. Hani belki şunun yerine bir tane daha büyük şöyle bir karanfil bir şey ekleyebiliriz bir tarafa.
Şu hmm. istersen.
Yo, yani ya böyle griye gideriz ya böyle beje.
Evet.
Bunlar çok güzel.
Evet.
Yani şu renk de çok güzel, şu renk de çok güzel.
Evet.
İşte bunu koyarız. Süper, tamam. Ondan sonra yani ihtiyaç olursa bunlar satılır diye diyorum. Siyahı nereye koyacağız? Siyah bir tanesini yapabiliriz mesela. Bu şahane.
Evet, evet.
Bu çünkü dibine gelince bunun çok güzel olur.
Evet, evet.
Sonra aralarda yani illaki çok renk değil. Bu renkleri bütün hepsine de kullanabiliriz. İllaki de hani bir sürü. Peki bu pançonun biz bunu şöyle yakasının bir tarafına, şöyle omuzunun kenarına yapacağız herhalde, değil mi mantıken?
Kenarına. Evet, evet.
Ee, akan bir şey olması iyi bir fikir olur.
Şu da var.
Yani şöyle gelebilirim aslında tek taraflı.
Komple tek tarafı.
Evet.
Tamam, onu giydiği zaman şöyle üst üste görünür.
Evet, evet.
Önde bu gözükür. Yaparsak, halbuki şunu böyle yaparsak, e, biraz şunu büyütürüz. Şu desenin biri buraya gelir. Tabii siz bunu çizerken buna göre sivrilip getireceksiniz.
Fotoğrafını çeker misin? Onu ayarlarız.
Şunu bir tık büyütürseniz öyle bir bakarız. Belki de sırf şuradaki yeterli olacaktır.
Sağdan istedim.
Olmalı mı diyorsun?
Bitiririm. Burada her halükarda olacak. Bunu da koyarım. Bu ikisine göre oraya koyarım.
Şunu şu kadarını göster burada. Bunu böyle döndür.
Tamam.
Hani kopuk gibi olmasın.
Tamam. Şu tarafa doğru. Heh.
Burada geldi. Buradan böyle.
Şey hocam çeker misin?
Dolayısıyla bunu neyle zenginleştirebilirim diye düşünüyorum. Tamam, aldım şimdi. Böyle benim kalıptan da olabilir. Bu şunu bir tık oyarsanız bu daha önde durur. Bu sıfır atık projesi biliyorsunuz ki çok kapsamlı bir proje. Yani birçok e, ürünün sıfır atığını yapmak üzere yola çıkılmış bir proje. E, dolayısıyla bir de biz biz de burada kendimize düşen, yani e, daha giysi e, tasarımı tarafında ben e, elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Burada da şöyle düşündük aslında, dedik ki e, kullanamadığımız ürünleri, yok olmak üzere olan, ne bileyim giydiğimiz e, bazı şeyleri tekrardan dönüştürelim. Mümkün olduğu kadar sıfır atık zaten adı üstünde. Bunu tekrardan kullanılabilir hale getirelim. E, birçok evlerinde kullanamadıkları, e, artık şu anda gündemde olmayan e, malzeme getirdiler. Böyle koydular. Ben ondan sonra o malzemelerden acaba ne yaparız diye bir çalışma yaptım. Yani şu anda hiç kullanımı olmayan ürünleri tekrardan kullanılabilir hale getirmek üzere yaptığımız bir çalışma bu aslında. Bu küçük bir, çok kısa bir sürede çalıştık. on beş parçadan oluşan bir koleksiyon diyelim. Sıfır atık koleksiyonu. Aslında bunu bir örnek çalışma olarak yaptık. Herkese bir ilham versin. Sonra da hani bu tarz ürünleri tekrar kullanabilmek, hayata getirebilmek adına ne yapılabilir göstermek amaçlı bir çalışma. Güzel bir sunum yapacağız. Çünkü hani e, isterdim ki çok daha fazla vaktimiz olsun, daha çok adet yapabilelim. Çünkü yaptıkça yeni bir şeyler geliyor insanın aklına. E, ama arkadaşlar yani gece gündüz çalışıp bunları yetiştirmeye çalışıyorlar. E, Allah'tan çok profesyonel bir ekiple çalışıyoruz. Biz de kendi tasarım gücümüzü işin içine kattık. Böyle güzel bir defile ya da sunuma vesile olacağız. Gerçekten hepsi kendi alanında çok iyiler. Bir de çok farklı el işlemeleri, işte Dikiş hepsi farklı farklı bölümlerden ama herkes kendi alanında çok iyi ve beni hiç yormadılar. Bugün de işte provamız var. Mankenli bir prova yapacağız. Ee, çok güzel ilerledik. Yani bayağı güzel bir ekip çalışması oldu. Hepsini çok çok başarılılar. Dünyayı daha az kirletiyor ve bundan sonraki çocuklarımıza, nesillere daha sağlıklı bir şekilde bırakıyor olmamız lazım. Onun için de mümkün olduğu kadar e, bu şeye sahip, bu tarz projelere sahip çıkmalıyız. Benim mesela bu projede çalışırken yaptığım başka bir şey de ilk geldiğinde bana hani her türlü kumaş gelmişti. Ben dedim ki her türlüsünü yapmayalım. İçinde çok polyester olan, çok sentetik olan kumaşları zaten artık hani bir daha üstümüze giymenin bir anlamı yok. Mümkün olduğu kadar o kumaşlardan da kendimizi arındırmamız gerekiyor. Burada çarşaflar kullandık, eski örtüler kullandık, e, aklınıza masa örtüleri kullandık ama ne kadar doğal kumaş varsa mümkün olduğunca onları kullanmaya çalıştık. Mümkün olduğu kadar e, doğal kumaşlarda ve sıfır atıklı e, önümüze e, gelecek nesillere güzel bir dünya bırakmak için elimizden geleni hep beraber yapmalıyız. Daha verimli bir dünya için Kocaeli Sıfır Atık Projesi'nde buluşalım.